İbrahim bin Ethem radıyallahu anh kuddise sirruhu çok kişi tanıyoruz değil mi? İbrahim bin Ethem bir halifeydi, bir padişahtı. Zengindi ve padişahlığını, koltuğunu, tacını bırakarak kendini Allah'a verdi. Daha önce İbrahim bin Ethem radıyallahu anh halifelik zamanında bir cami yaptırmıştı. Kendi bölgesinde, kendi mıntıkasında bir cami yapmıştı. İbrahim bin Ethem kuddise sirruhu camiye gider, yatsı namazını kılar. Yatsı namazını kıldıktan sonra sabaha kadar camide kalayım diye düşünmüş. Caminin bekçisi gelmiş. Sen burada ne yapıyorsun? İbrahim bin Ethem diyor ki ben yatsı namazını kıldım, sabaha kadar burada kalmaya niyet ediyorum. Bekçi de onun İbrahim bin Ethem olduğunu bilmiyor. Ayağından tutup başına vura vura İbrahim bin Ethem senin gibi çulsuzlara bu cami yaptırmadı. Bu cami onun için değil diyerek onu kovar. Tabi onun İbrahim bin Ethem olduğunu bilmiyor. Onu oradan kovar. İbrahim bin Ethem ben İbrahim bin Ethem'im, ben bu camiyi yaptırdım demiyor. Kibir olacağı için buna da demiyor. Kendi nefsine galip geliyor. İbrahim bin Ethem çıkıp bir fırıncıya sığınıyor. Fırıncıdan bir işçi, o fırına bakan bir işçiye söylüyor. Ben burada sabaha kadar kalabilir miyim? Gideceğim bir yer yok der. Fırıncı, işçi tamam der. Burada kal sabaha kadar. İbrahim bin Ethem iki saat orada oturuyor. O işçi iki saat boyunca onunla konuşmuyor. İki saat sonunda sabah ezanı okunuyor ve o işçi ey fulan hoş geldin, sefalar getirdin. İsminiz, nerelisiniz diye bu sefer soru soruyor. İbrahim bin Ethem ben iki saat boyunca buradayım ama bana hoş geldin, ismin, cismin nedir diye sormadın. Neden şimdi soruyorsun deyince diyor ki o işçi ben burada bir işçiyim, bir çalışanım. Benim iki evladım var, bir de iki yetime bakıyorum. Burada çalıştığımdan dolayı, mesaide olduğumdan dolayı senle konuşmak istemedim. Çünkü senle konuşsam işimi ihmal edeceğim. İşim ihmal olduğunda benim rızkıma haram mal geçecek. Senle konuştuğumda benim işime, benim rızkıma haram mal, haram rızık girecek. O yüzden şu an ezan okundu ve öylece senle konuştum. İbrahim bin Ethem radıyallahu anh bunu duyunca çok sevinir. Sen ne güzel bir adamsın. Senin gibi adamlar az bulunur. Peki sen Allah'tan bir şey istediğinde Allah sana verdi mi? O adam der ki ben Allah'tan her şey istedim. Allah azze ve celle bana her şey verdi. Ben Allah'a dua ettim. Allah benim bütün duamı kabul etti. Lakin bir dua ettim, Allah benim o duamı kabul etmedi.
O duamda diyordum Allah'ım bana İbrahim bin Ethem'i göster. Allah bana onu göstermedi. İbrahim bin Ethem bunu duyunca der ki o Allah öyle bir Allah ki İbrahim bin Ethem'i senin ayağına bacağından tuta tuta başına vura vura yanına getirir. Allahu Ekber. Ya değerli kardeşlerim, bakın o adam haram rızık, haram mal, mülk kendi evine götürmediğinden dolayı Allah Azze ve Celle o adamın bütün duasını kabul ediyor. Biz ne yapıyoruz? Yediğimiz haram, giydiğimiz haram, içtiğimiz haram, her şeyimiz haram. Allah'ım dua ediyorum niye kabul olmuyor diyoruz. Tam bir Ethem'e bak. O adama bak. İşte biz öyle olduğumuz müddetçe Allah Azze ve Celle bütün dualarımızı kabul edecektir. Allah buyurmuyor mu? Dua ediniz, duanıza icabet edeyim diyor Kur'an-ı Azimüşşan'da. İşte o öyle bir Allah ki İbrahim bin Ethem'i ayağına bacağından tuta tuta başına vura vura getirttirir yanına. Evet değerli kardeşlerim. O yüzden yediğimize, içtiğimize, giydiğimize dikkat etmemiz lazım.